Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Store açılıp kapanıyor ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Kaldırılmış durumdaki tüm Windows güncelleştirmelerini yüklemeniz gerekmektedir. Bu sorunun çözümü için şuraya gitmeniz gerekiyor. Ayarlar, güncelleştirme ve güvenlik, güncelleştirme denetle. Bunları yapıyorsunuz Windows cihazınızda ve Microsoft Store'da. Mağaza hala açılmıyorsa şu adımları deneyin. Bağlantı sorunu olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Bağlantı sorununuz var mı? Windows güncel mi? Windows'un sürümü etkinleştirilmiş sürümde mi? Bunları kontrol ediyorsunuz. Hala sorunu çözüm bulamazsanız Microsoft Store'un yardım bölümünü, yani web sitesini, Microsoft'un web sitesini bu konuyla ilgili ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.